Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LABUBU açıyoruz.
Hoş bulduk. Bir yakından gösterir misin? Evet.
Arkadaşlar
Sahra bunu nereden aldığını bize söyler misin?
İşteyiz. Okuldan
Tamam, izliyorlar.
Okulun kantininden aldım. Okulda satılıyor. Ben kantinde satılıyordu. Ben de aldım 15 liraya gitti.
Sana baban ilk defa okulda kantinden alışveriş yapmak için para verdi ve sen gittin parayla ne aldın?
LABUBU.
LABUBU almış. Peki okul harçlığın kaç para?
20.
Ama biz birinci sınıf olduğu için Sahra ile anlaştık.
Arkadaşlar.
Efendim, efendim Elif Gül.
Arkadaşlar. Ben isteyim.
İzliyoruz seni.
İzle.
1, 2, 3. Oo, spor yapıyor. Sahra ile anlaştık. Haftanın bir günü sadece kantinden bir şeyler alacak.
Evet.
20 TL sınırlı ücret verdik. Ama gitmiş oyuncak almış. İnanır mısınız?
Oyuncak aldım.
Şaşırdık mı? Hayır. Şaşırdın mı babası?
Hayır.
Şaşırmadık.
<laughs>
Ama yasak geliyor, bir daha oyuncak almak yok. Şimdi aynısından bir kere de Elif Gül'e alacağız yarın.
Hayır, bu benim, yarın kendime alacağım.
Ha. Bunu Elif Gül'e verdi Sahra, Elif Gül'e ağladığı için. Kendisine yarın tekrar LABUBU alacak ve bir daha da LABUBU falan alınmak yok.
Arkadaşlar
Evet, şimdi açılışına geçelim. Gel Sahra'cığım.
Evet.
En sevdiğimiz kutu sesi.
<laughs>
Sahra bu sesi çıkartamıyor.
Arkadaşlar işte.
Bir dakika Elif Gül, bekle, izleyeceğiz. Evet, açıyoruz.
Oha, gerçek değilmiş. <laughs>
Gerçek LABUBU değil tabii ki de. 15 liraya LABUBU mu olur be?
100 bin lira olur.
15 TL.
Bu kapı.
Evet. Bu Sahra beline ya da çantasına takmak için içinden böyle bir kulp çıkıyor. Ve şöyle bir LABUBU var. Çirkin LABUBU.
Bir de başka bir şey yok. Ay ne çirkineymiş ya.
Çirkin LABUBU.
Ay gözümün önüne.
Elif.
Arkadaşlar işte.
Nasıl izleyelim? Buraya gel. Buraya gel, izleyelim. <gasps> Bir daha. Bir daha. Çok güçlü. Uuu, aha düştü topu.
Bir de beni izleyin. Bir de beni izleyin.
İnanmıyorum. Bir de Sahra yapsın bakalım. Sahra. Bunu nasıl takıyorsun Sahra? Şunun parçasını tak bakalım. Çantana da takalım hemen.
Ama düşüyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Hemen düşüyor burası, çok şey ya. 15 liraya da bu kadar oluyor değil mi Sahra?
Evet.
Şimdi çantana tak onu. Çantanı da getir. Şuraya getirmiştik ya.
Hayır hayır, beni ben.
Hayır, oraya takma. Oraya olsa olmaz. Aa, taktık, yine elimde kaldı.
Hayır hayır.
Aa.
Ama yapmıyoruz. Öyle hemen çıkıyor. Bunu ilk önce takacağım. Takacağım ilk önce.
Hayır, çantana dedim.
İki dakika benim de göstereceğim.
Sahra çantasını alıyor. Elif Gül, buldun mu topunu? Hadi getir takalım. Şöyle şuraya koyalım.
Ama ben okula giderken takmayacağım. Düşer.
Zaten düşer. Çok dandik.
Nereye takalım? Şuraya takalım. Şurada kulp yok bak. Şuraya tak. Oo. Labubuyu da tak. Takamamışsın. Ha.
Takarım.
Bu kadar dandik ki takılınca bile arasında boş.
Canım.
Benim canım kızım. Ha gayret Sahra. Takabildin mi? Baksanıza hala arasında boşluk var. O yüzden pıt diye hemen çıkıyor. Yani şöyle duracak çantasında. Çok çirkin ya. Değil mi Sahra? Evet Sahra, hadi sen de al topunu üfle.
Arkadaşlar.
Topu al üfle. Küçük topu kaybettiler. Bulamıyoruz. Sahra da üfleyecekti. Aynısından hem Sahra'nın var hem Elif Gül'ün var. Nefeslerini üflüyorlar. Top yukarıya çıkıyor ama topları kayboldu. Sahra saçını düzeltir misin? Ne yaptın suratına? <laughs>
Pembe renk benim derken mavi renk olan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar benim bir tane bebeğim var tam burada. Of.
Bu iki tane, iki tane.
Böyle bebeğim var arkadaşlar benim. Böyle keli olan oluyor ve balerina cappuccino oluyor böyle.
Evet, bununla video çekmiştik sanki.
<laughs>
Ballerina cappuccino diye.
Evet çektik. Balerina cappuccino'nun içine toka taktık. Toka koydum.
Evet, içine de toka koymuştuk videomuzda.
Evet.
Onu da eklerim videoya.
Arkadaşlar bakın bu üç tane.
O 3 mü Elif Gül?
Bir de
Yok.
O 2 tane, 2.
ayakkabılar çıkıyor. Bir de arkadaşlar
İki tane.
1, 2. Hadi topunu bul Sahra, üfleyeceksin.
Bir o benim, o bir,
Bakalım
ayakkabıları da çıkıyor.
bu benim.
nefesin ne kadar kuvvetli.
İki, bu benim, o benim.
Bakayım, elime koy ayakkabısını. İkisi de mi senin?
Evet.
Bir de topuklu.
Ay.
Aa, çok güzelmiş ayakkabıları.
Pembe renk vardı ama ikisi kayboldu. Pembe renk. Mavi renk kaldı, o yüzden mavi renk.
Arkadaşlar ama benim kaybolmuş o.
Ayakkabıları da böyle. Elif Gül'ü aldık.
Aynen.
Aldığımız aynı saat içerisinde kırıldı değil mi?
Kırdı. Ben de onun ayakkabılarını ve saçını kendime koleksiyon yaptım.
Aynı saat içerisinde. Evet, Sahra'nın hem 2 tane saçı hem 2 tane ayakkabısı var ama sanırım onları da kaybetti.
Elbisesi çıkmıyor. Yok.
Hadi topu bul. Topu bulup geliyoruz.
Evet.
Sahra Kuş topu buldu.
İzleyin. Şimdi havaya uçuracağım. Şimdi havaya uçuracağım.
1, 2, 3. Ama geri içine düşürmen lazım.
He tamam. Nefesimi gösterdim de.
Tamam.
<laughs>
Biraz yakınlaşma, tam ne kadar kalkıyor top havaya görelim. Oo, her nefesine kaldırabiliyorsun topu havaya. Çok iyi. Elif Gül sen de yap.
Ama top nerede?
Topa bak Sahra. Topu havaya kaldırdı işte topu. Ay Elif Gül ya, bir şey
Ya Elif Gül ya.
Bana vermiyor.
deniyorduk. Tamam, topu bir tane, bir dakika abla bir şey yapsın sonra topu sana vereceğim. Gitti. Al topu. Top da hemen koltuğun altına gidiyor.
Bana
Tamam Sahra sen böyle gel. Elif Gül gel buraya. Hadi sen yap balım.
Evet.
Aha, Elif Gül de düşürdü. <laughs> Ya çok çirkin oldun öyle.
İsteyin isteyin olmadı.
Anne, anne, anne. <laughs>
Dur ey Sahra dur.
Düşerse diye tutacağım.
Dikkatini sana dağıtıyorsun. Çok üfle. <laughs> Üfleyebildin ama Elif Gül çak. Elif Gül çak.
Ha, tamam orada kalın.
Harikasın.
Arkadaşlar bakın.
Bakıyoruz. Bebek oldu. Bir de ağla. Bebek gibi ağla. Onu çıkart. Enga diye bebek gibi ağla. Sizi çok seviyorum arkadaşlar der misin bir kere? Desene. Çok güzel söylüyorsun. Aha.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yine düştü. Yine düştü. Hadi bir kere, birkaç kere daha yap. 1, 2. 2 de düştü. 10'da düşen 10'a kadar yapabileceğim mi bakalım hadi.
Tamam yaparım. Yaparım.
Arkadaşlar.
Hadi hiç düşürmeden 10'a kadar, tamam mı?
Tamam.
Yaparsan videoya 100 beğeni gelsin. Hadi.
Yok 1000 gelsin 1000.
Tamam hadi bakalım.
Bana da 100 tane.
1, 2,
3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Korkudan 10 çak, işte bu.
9, 10 evet.
10 yaptın çak. Ballerina cappuccino.
Cappuccino. Mi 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 mi.
Sahra çok mutlu oldu. O zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çirkin ya. Elif Gül sen güzelsin. Sen bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>